AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun sosyal medya hesabından İzmir Büyükşehir Belediyesi projelerinin hükümet tarafından geciktirildiğini iddia ettiği tarihlerle ilgili, bu tarihler hükümetin bu projeleri onaylama tarihi değil, yerim dar, yenim dar diye diye çıkmaza sürükledikleri işler için ihtiyaç duydukları finansman desteklerine ilişkin tarihler. Sayın mevkidaşım, belediye başkanları Soyer'in teşekkür ettiği, onaylanan kredilerin nerede, nasıl ve ne kadar zamanda kullanılacağını iyi takip etmeli. Etmeli ki tablolarını, projelerinin takvimlerini, neyi bitirip bitirmediklerini doğru yapabilsin diye karşılık verdi. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu gibi AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı da sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Meçhule giden gemideler, İzmir'i de sürüklüyorlar. Her işi ellerine yüzlerine bulaştırıp en kötüsü hak edişlerini ödeyemez hale gelip kredi bulmak için kıvranmaları başlayınca hükümet nerede, hükümet geç kaldı nidaları gerçekten kabak tadı verdi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni ve Başkan Tunç Soyer'i de eleştiren AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, meçhullerle dolu bir belediyecilikle İzmir'e tarihinin en bedbaht dönemini yaşatırlarken üst perdeden paylaşımlar yapmak için iyi bilgilenmiş olmak gerekir. Sayın mevkidaşım, en azından belediye başkanları Soyer'in teşekkür ettiği, onaylanan kredilerin nerede, nasıl ve ne kadar zamanda kullanılacağını iyi takip etmeli. Etmeli ki projelerin takvimlerini, neyi bitirip bitirmediklerini, yayınladığı tabloları doğru açıklayabilsin. Hatta hatırlatmak isteriz ki, kamuoyu kendisinden başı çektiği demir ve beton usulsüzlüğü ortaya çıkan Örnekköy kentsel dönüşüm projelerini yapan kooperatiflerdeki ilişki durumu başta olmak üzere proje gider ve zayiat tablosunda bekliyor ifadelerini kullandı.